Kaç tane ya? Üç mü? Alacağız abi, şuradan alacağız.
Şuradan şöyle.
Bu da başka bir şey.
Mehmet'te Uğur var herhalde bunun. Alabilirsen. Al. Dereli köyünde olan köpeğimiz evimize sığındı. Ee, ameliyat olması için e, Haytap'a ulaştık. Karantina olan köyümüzde sınıra kadar gelen HAYTAP arkadaşlar burada teslim ediyor. Ameliyata gidecek.
Öyle. Osmaniye Dereli köyünde dağlık bir alanda bulunan yaklaşık beş yaşlarındaki bir kangal köpeğiyle birlikteyiz. Vücudunda sol ön göğsünde ve yine sağ arka göğsünde en, en arkada sol arka bacağında üç adet tümör vardı. Tümörleri tarttık. bir nokta yetmiş bir kilo geldi. Ee, çok zor şartlarla dağda büyümüş. Bir çobana sığınmış. Çoban da bizlere ulaştırdı. Biz de yaklaşık üç saatlik bir operasyonla tümörleri olduğu yerlerden aldık. Antibiyotik ve ağrı kesicilerini yaptık. Mineral desteklerini yaptık. Tedavi sürecinde takibini yapacağız. Tümörlü olgular çok kanamalı geçiyor. Çok ciddi oranda damarlaşma oluyor. Bundan dolayı operasyona başlamadan önce damar içi yolla sıvı takviyesine ve yine kan pıhtılaştırıcı özel ilaçları uyguladık. Bu sayede de operasyonumuzu başarıyla gerçekleştirdik. HAYTAP Tedavi Merkezi Türkiye'de ilk ve tek olarak Osmaniye'de var. Osmaniye'de bir avuç insan olarak bu canlara sahip çıkmaya çalışıyoruz. Lütfen sizler de bizlere sahip çıkın. Yaşam ellerinizde. Karantina bölgesinden almış olduğumuz ve yaklaşık bir nokta yedi kilo tümör aldığımız canımızla birlikteyiz. Bugün operasyonun üçüncü günü, yara yerleri çok güzel. Şimdi antibiyotik ve diğer ilaçlarını uygulayacağım. Ee, bir süre Osmaniye Belediyesi himayesinde, ondan sonra da tekrar aldığımız yere bırakacağız.